Merhaba arkadaşlar, ben Karpot. Bugün sizlere bakın şimdi. Sizlere GTA 5'teki o güzel ünlü, bakın arkadaşlar, bu tarz arabaların nerede bulunduğunu göstereceğim. Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar efsane bir araba. Arkadaşlar şöyle gezineyim. Bakın arkadaşlar, bu tarz arabaların nerede bulunduğunu göstereceğim. Arkadaşlar bunun için bu garajı almanıza falan hiç gerek yok. Sadece gördüğünüz gibi Michael, Franklin ya da Trevor'ınız olması gerekiyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar hikaye modunda olmanız gerekiyor. Arkadaşlar hemen şu arabayı alalım. Arkadaşlar bir de bunun için hiç hile mile falan da gerekmiyor. Şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakın, konumda burada göster, bende harita tam olarak açık değil arkadaşlar. Konumda tam olarak gösterdiğim yere gitmeniz gerekiyor. Arkadaşlar görüyorsunuz şöyle bir karışık yol var. Ha, burayı buldunuz mu? O zaman biraz yakınlaştırın. Ve hala bu yolda kalın. Biraz daha. Ve biraz daha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sol altta bunlar çıkacak. Tam olarak 1, 2, 3 bina ötesinde. Ay pardon, 2 bina ötesinde. Şu binanın tam olarak karşısında burası. Arkadaşlar burası bir otopark. Otoparka gitmeniz gerekiyor. Biz hemen gidelim. Arkadaşlar driftimizi dağıtalım tabii. Arkadaşlar ama şöyle bir garip drift attık. Tamam. Go go. Ay çarptık da. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir otopark var.
Forgive me.
Bu bir daha arkadaşlar bu binayla işimiz yok. Bizim işimiz olan yer burası. Arkadaşlar buraya giriyoruz şuradan. Arkadaşlar mesela demin gösterdiğim araç vardı. Şimdi bu araç çıktı. Zentorno. Arkadaşlar bu araba gerçekte var. Tabi gerçekte var ama Lamborghini'nin bir markası. Ay, Lamborghini'nin bir modeli arkadaşlar. Böyle mis gibi bir arabamız var. Ya polisler de geldi arkadaşlar şöyle. Ya da hile girmeyelim arkadaşlar. Arkadaşlar kapı nereden açılıyor görüyor musunuz? Ya da hile girelim arkadaşlar. Yani uğraşamayacağım şu an.
Arkadaşlar ben mesela bu arabayı şu an siyah istiyorum. O yüzden tam zaten garajımın yolunda bir tane modifiyeci varmış. Hemen oraya gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle geldik. Görüyorsunuz Los Santos Repairs, Auto Repairs, Customs falan. Arkadaşlar ayrıca ikinci bulma yeri olarak burası. Bunlar da çoğu zaman bu modifiyeci yerlerinde çoğu zaman böyle arabalar çıkar. Arkadaşlar bu arabaları da alabilirsiniz istediğiniz gibi.
Ah, crap.
Bu, arkadaşlar ben artık hileye gireceğim yani. Arkadaşlar şöyle modifiyeciye giriyoruz.
Here for the magic touch? You have any problems, you bring her back to me.
Repair, armor falan filan ihtiyacımız yok. Arkadaşlar biz sadece ne yapacağız? Upgrade. Arkadaşlar Respray'den primary arkadaşlar şöyle bir görünüm elde edeceğiz. Bence bayağı da iyi oldu arkadaşlar. Şöyle Lamborghini'mizle çıkıyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi işte arkadaşlar like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Lütfen söyleyeyim şimdiden.
Get out the fucking way.
Arkadaşlar garajımıza koyuyoruz aracımızı. Bir de arkadaşlar çoğu zaman yollarda arabalar görebilirsiniz. Yollarda böyle modifiyeli araçlar falan olabilme ihtimali var. Tabi nadir. Arkadaşlar şu motorumu alsaydık. Şaka şaka. Şöyle gidiyoruz. Uf, arkadaşlar direği kırdık valla. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bazenleri de garajların önünde oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Kadın da arkadaşlar.
Sorry. I guess I'm not having a very good day.
Gördük arkadaşlar. Evet arkadaşlar şunu da aracımızı da garaja koyduk.
Fucking bitch. Ah, shit, my damn pants. Oh, fuck.
Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda Ay. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz.
You're blocking my way and my chi,
Bye.